Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşı karşıyayız. Bugün işleyeceğimiz video içeriğinde özdeşlik konusuna değineceğiz. Ama öncesinde denklem ve özdeşlik arasındaki temel farklara bakacağız. Nedir bu denklem ve özdeşlik arasındaki temel fark? Başlamadan önce, önce ikisindeki ortak olan kısım, ikisinde de mutlaka bir eşitlik vardır. Bakınız burada bir denklem örneği var. Bakınız burada da bir özdeşlik örneği var. İkisindeki eşitliği de görüyoruz değil mi çocuklar? İkisinde de eşitlik var. Fakat önce terim anlamıyla söyleyecek olursak denklemde bu eşitliği sağlayan x değerleri kısıtlıdır. Yani bulabileceğimiz x değeri ya bir tanedir ya da iki tanedir. ikiyi genellikle ne yapmaz? Geçmez. Mesela bakacak olursak burada üç çarpı x artı dördün kaça eşit olduğu söyleniyor? on beşe eşit olduğu söyleniyor. Biz bu e, dağıtma işlemini biliyoruz değil mi çocuklar? Çarpma işleminden dolayı çarpmanın toplamaya dağılma özelliği. Dağıttığımız zaman üç x artı on iki kaça eşit oluyor? on beşe. Buradaki artı on iki karşıya nasıl gidiyor? Eksi on iki olarak karşıya gidiyor. Dolayısıyla üç x eşittir üç çarpı üç de karşıya nasıl gidiyor çocuklar? Bölü üç ve x için bir tane değer buluyoruz. O da kaç olacaktır? bir. E hocam peki nasıl iki tane değer bulacağız? Şöyle bulacağız. Eğer yaptığımız bir işlemle karşı karşıya kaldığımız eşitlik x kare eşittir dört ise, gelip de burada kimin karesi dört yapar deyince aklımıza sadece iki geliyorsa bu bir yanlıştır. Bu bir eksikliktir. Çünkü neden? Biz en başında söylemiştik. Burada harf, sembol veya bir simge varsa biz onu neyin içerisinde düşüneceğiz? Parantezin içerisinde ne yapacağız? Düşüneceğiz. Peki parantez içeride dışarıda çift. Bakınız çift kuvvet varsa taban sadece artı değildi. Bulduğumuz artılının aynı zamanda nelisi de sonuçlar arasına alınabiliyordu. Eksili değeri de ne yapılabiliyordu? Alınabiliyordu. Yani bunun sonucu x için artı iki gelebildiği gibi eksi iki de ne yapabiliyor? Gelebiliyor. Bakınız burada iki tane değer ne yaptı? Sağladı. Ama dediğim gibi ya bir tane değer bunu sağlayabiliyor ya da bilemedin kaç tane değer? İki tane değer. Oysa ki özdeşlik öyle mi? Hayır. Özdeşlikte eşitlikteki x yerine hangi sayıyı koyarsan koy. İstersen tam sayı, istersen doğal sayı, istersen köklü sayı koy, istersen üslü sayı koy. Bütün değerler bu eşitliği ne yapacaktır çocuklar? Sağlayacaktır. Peki bu da nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Eşitliğin iki tarafı birbirinin tıpatıp aynısı ise. Ne demektir bu aynı olması? Eğer burada iki x varsa karşıda da iki x olacak. E bunlar birbirinin tıpatıp aynısı değil mi? Ben buraya bir koysam, bir koysam iki eşittir iki gelecek. Ben buraya üç koysam, üç koysam üç çarpı ikiden altı, üç çarpı ikiden altı. Hatta ben buraya Kök beş yazsam ne olacak? iki kök beş eşittir ne olacak? iki kök beş. Bakınız burada üç çarpı x artı dört eşittir üç x artı on iki. Hocam bu özdeşlik değildir diyemezsiniz. Çünkü eşitliğin bir tarafında yapılmayı beklenen bir işlemimiz var. Bu işlemimiz de ne işlemi çocuklar? Çarpmanın toplamaya dağılma işlemi. Peki dağıtacak olursak üç ile x'i çarparsak ne gelecektir? üç x, üç ve artı dördü çarparsak ne gelecektir? Artı on iki. Eşitliğin karşı tarafına baktığımız zaman birbirinin tıpatıp aynısı mı çocuklar? Evet, birbirinin tıpatıp aynısı. İşte daha basit cümlelerle özetleyecek olursak özdeşlik olabilmesi için eşitliğin her iki tarafı birbirinin tıpatıp aynısı olmak zorunda. Eğer birbirinin tıpatıp aynısı değilse o zaman o eşitliğe biz ne adını vereceğiz? Denklem adını ne yapacağız? Vereceğiz çocuklar. Evet çocuklar, dilerseniz denklem ve özdeşlik arasındaki farkı bu etkinlik üzerinde yapalım. Dikkat ederseniz bakınız buraya eşitlik yazmış. Neden? Çünkü denklem ve özdeşliğin ortak yanı ikisinde de ne olmasıydı çocuklar? Eşitlik olması idi. Fakat aradaki fark neydi? Burada birbirinin tıpatıp aynısı iken burada birbirinin tıpatıp aynısı gelmiyordu. Mesela şuraya bir bakalım. Görünüş olarak birbirinin tıpatıp aynısı olmasalar bile bizim bu farkı an, ayırt edebilmemiz için yapılması gereken işlemleri ne yapmamız gerekiyor? Bitirmemiz gerekiyor. Bakınız burada bitmemiş bir işlemimiz var. Çarpılacak. Çarptığımız zaman ne gelecek çocuklar? on x gelecek. Çarptığımız zaman ne gelecek? Artı beş gelecek. Bakınız on x artı beş, on x artı beş birbirinin tıpatıp aynısı mı? Evet, birbirinin tıpatıp aynısı olduğu için ne adını vereceğiz? Özdeşlik adını vereceğiz. Buradaki bütün etkinlikleri yapmayacağım. Bir kısmını size bırakacağım. Ee, fazla yapıp e, zaman kaybı yaşamayalım. Sizleri de gereğinden fazla sıkmak istemiyorum. Şimdi hemen D'ye bakalım. Hocam parantez kare var. Az önce bir, bir önceki videomuzda söylemiştik. Kareyi bilmesek bile bir şeyin karesi nasıl bulunuyordu? Kendisiyle ne yapılarak? Çarpılarak. Hemen burada a artı üç ve a artı üçü ne yapalım? Kendisiyle çarpalım. Çarptığımız zaman burası a kare gelecek. Çarptığımız zaman burası artı dokuz gelecek. Fakat çarpılması gereken başka ikililerimiz vardı. Onlar da çapraz olan ikililer. Artı üç a artı üç a toparladığımız zaman ne gelecek? Artı altı a gelecek. Bulmuş olduğum cebirsel ifade ile buradaki cebirsel ifade birbirinin tıpatıp aynısı değilse o zaman bu eşitliğe ne adını vereceğiz? Denklem adını vereceğiz. Bakınız alttaki örnek a artı üçün karesi ile aynı. O zaman e, zorlanmamıza gerek yok. E, sıfırdan çözüm yapmaya gerek yok. Az önce a artı üçün karesini bulduk. A kare artı altı a artı dokuz. Bakınız bulmuş olduğumuz cebirsel ifade ile birebir aynı bir cebirsel ifade var. O zaman biz buna ne adını vereceğiz? Özdeşlik adını ne yapacağız? Vereceğiz çocuklar.
Evet çocuklar, etkinliklerimizi biraz da kolay düzeyde sorularla devam ettirelim. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi özdeşliktir diyor. Özdeşlik deyince ne bilecektik? Eşitliğin her iki tarafı birbirinin tıpatıp aynısı ne yapmak zorundaydı? Gelmek zorundaydı. Fakat işlemleri ne yaptıktan sonra? Bitirdikten sonra. Burada bakınız gene yapılması gereken bir çarpma işlemi var. Dağıtılması gerekiyor. Dağıttığımız zaman x ve x'i çarparsak x kare gelecek. Artı iki ve x'i çarparsak artı iki x gelecek. Bulmuş olduğumuz cebirsel ifade x kare artı iki x iken karşıda x kare eksi iki x var. O zaman bu bir özdeşlik değil. Bu bir nedir çocuklar? Denklemdir. Şuraya baktığımız zaman buradaki herhangi bir işlemi yapıp da bitirmeye gerek yok. Çünkü bize x'in değeri nedir diye sormuyor. Şuraya baktığımız zaman burayı toparlasanız bile karşı tarafta x'li bir ifade var mı? E hayır yok. O zaman burada eşitliğin iki tarafının birbirinin tıpatıp aynısının gelmesi şansı yok. O zaman bu da özdeşlik değil, bir ne olacaktır? Denklem olacaktır. Hemen C'yi yapalım. Bildiğimiz bir çarpma işlemi x eksi üç ile kim çarpılacak çocuklar? X artı iki ne yapılacak? Çarpılacak. Alt alta yazıp çarparsak şayet x kare, alt alta yazıp çarparsak ne gelecektir? Eksi altı. Çaprazlara geçersek artı iki x, çaprazlara geçersek ne gelecektir? Eksi üç x gelecektir. Artılar mı fazla, eksiler mi fazla? Eksiler daha fazla. X kare eksi x eksi altı. Bakınız birebir aynısı. O zaman aradığımız cevabı bulduk. Özdeşlik hangi şıkta karşımıza geldi çocuklar? C şıkkında karşımıza gelmiş oldu. Hemen altındaki soruda bununla benzer bir özellik taşıyor. Özdeşini soruyor. Yani bunun tıpatıp aynısı nedir? Bakıyorum bunun tıpatıp aynısı var mı? Tabii ki olmayacak. Demek ki biz bu işlemi bitirdikten sonra çıkacak olan sonucun hangi şıkta olmuş olacağını bize soruyor. iki x eksi bir ile iki x artı biri ne yapacağız? Çarpacağız. Aslında bunlar önemli özdeşliklerdir. Bundan sonra iki gün arayla videoları atacağım. Altyapıyı hazırladım. Burada iki kare farkı var. İşte iki terimin toplamının ve farkının karesi, iki kare farkı özdeşliği. Bunları iki gün arayla sizlerle paylaşacağım çocuklar. Ama o zamana kadar kullanacağımız metot çarpma metodu olacaktır. iki x ve iki x'i çarparsak dört x kare artı bir ve eksi biri çarparsak eksi bir, çaprazlara geçecek olursak artı iki x, artıyı düzgün bir şekilde görelim. Çapraza geçecek olursak eksi iki x. Bunlar birbirlerini götürüyorlar çünkü aynı ifadelerden biri artı biri eksi ise ortada bir şey ne yapmıyor? Kalmıyor. O zaman ortaya yazacağımız bir ifade yoksa çıkacak sonucun dört x kare eksi bir olması ne yapıyor çocuklar? Gerekiyor çocuklar. Evet, bakınız bu soruda da bir gene parantez kare var. Bu parantez kareye bir sonraki videomuzda değineceğiz. İki terimin toplamının karesi özdeşliği olacaktır. Ama dediğim gibi henüz oraya gelmediğimiz için çarpma yöntemi bile şu an şunu yapmamız için yeterli bir yöntem olarak e, bizim işimize yarayacaktır. Bir şeyin karesini almak demek neydi çocuklar? Sayıyı kendisiyle ne yapmak demekti? Çarpmak demekti. O halde x artı dokuz ve x artı dokuzu alt alta yazıp çarptığımız zaman x kare gelecek. Şurayı çarptığımız zaman işaretiyle beraber ne gelecek? Artı seksen bir. Çaprazlara geçecek olursak artı dokuz x, diğer çaprazdan da artı dokuz x gelecek. Dolayısıyla buraya yazacağımız ifade ne olacak? Artı on sekiz x olacak. Şimdi baktığımız zaman x kare zaten var değil mi? Bakın x kare zaten var. Geldiğimiz zaman artı seksen bir artı seksen bir de var. Şimdi burada önemli olan şey şu. Burada x'in katsayısı normalde ne olması lazım? Benim bulduğum sonuca göre artı on sekiz olması lazım. Artıyı zaten kendisi ne yapmış? Yazmış. O zaman bana sadece buraya yazmam gereken ne kalıyor çocuklar? on sekiz yazmam gerekiyor. Çünkü eğer ben buraya eksi on sekiz yazacak olsaydım artı ve eksi birleşip x kare eksi on sekiz x artı seksen bir ifadesi oluşacaktı. Oysa ki benim bulduğum sonuç neydi? X kare artı on sekiz artı seksen birdi çocuklar. Bir son örneğimize gelelim. Son örneğimizde gene bakınız iki tane cebirsel ifadenin çarpılması var. Bu iki tane cebirsel ifadeyi çarpınca bu sefer eksik olan A ve B sayılarını yapmaya çalışacağız, bulmaya çalışacağız. Şurada hemen çarpalım çocuklar. X artı dört. Şu artıyı gene düzgün yazalım. X artı dört ve x eksi ikiyi ne yapacağız çocuklar? Çarpacağız. Çarptığımız zaman ne gelecek? X kare. Çarptığımız zaman ne gelecek? Eksi sekiz gelecek. Çapraza geçersek eksi iki x. Çapraza geçersek ne gelecek çocuklar? Artı dört x gelecek. Burayı toparlarsak artılar daha fazla olduğu için ortaya yazmamız gereken ifade artı iki x olacak. Bakınız x kare var değil mi? O zaman bizim bu x kare ile çok fazla bir işimiz yok. Şimdi buraya baktığımız zaman işaretler birbirini tutmuyorsa, İşaretler birbirini tutmuyorsa mantığımız şu olacak. İşareti de tutturmaya çalışacağız. Burada ekstradan demek ki sayının önünde eksi varmış ki işareti ne yapmış çocuklar? Değiştirmiş. Şimdi bir bakalım. Şurası artı iki x, burası da ne çocuklar? Artı ax. O zaman bakınız artılar tutuyor değil mi çocuklar? Artıyı zaten kendisi ne yapmış? Yazmış. O zaman bana geriye kalan a yerine ne yazması çocuklar? iki yazması. Fakat buraya baktığımız zaman eksi olması gereken yerin artı olduğunu görüyoruz. O zaman buranın eksiye dönüşebilmesi için B'nin içerisinde gizli bir neyin olması gerekiyor? Eksi olması gerekiyor ki artı ve eksi yan yana geldiğinde neye dönüşsün? Eksiye dönüşsün. Şimdi demek ki bir tek geriye ne kaldı? sekizi yazması kaldı. O zaman bizim B yerine yazmamız gereken sayımız kim olacak çocuklar? Normal sekiz değil. Nasıl sekiz yazmamız gerekiyor? Eksi sekiz yazmamız gerekiyor. Peki A nasıl? bir iki idi, artı iki idi. Şu ikisinin bize nesini soruyor? Toplamını soruyor. Artılar ve eksilerin miktarına baktığımız zaman eksiler daha fazla. Ne kadar daha fazla? altı kadar daha fazla. Evet çocuklar, videomuzun sonuna geldik.
Kısa kısa videolar olsun ki canınız sıkılmasın. Bundan sonraki videomuzda iki terimin, isterseniz bir bakalım bundan sonraki videoda bizi ne bekliyor diye. İki terimin toplamının ve farkının karesinin özdeşliği. Bundan sonra çocuklar karşımıza iki kare farkı özdeşliği gelecek çocuklar. Daha sonrasında da özdeşlikleri modelleyeceğiz ve akabinde de artık konu anlatımı bittikten sonra L G S düzeyinde sorular çözeceğiz. Bu anlattığım videoların bir önemli özelliği de şudur. Biliyorsunuz L G S'de artık ilk dönem hangi konular işlendiyse o konulardan soru gelecektir. Ben de en son konu olan cebirsel ifadeleri bu yüzden içerik olarak hazırladım. Cebirsel ifadelerdeki çarpma işlemini bitirdik. Şimdi özdeşliğe geçtik. Bu özdeşliği konusunda bitirdikten sonra çarpanlara ayırmayı görerek son işlediğimiz konuyu, ilk dönemin sonunda işlemiş olduğumuz konuyu bitirmiş olacağız. Herkese iyi tatiller, bol bol dinlenin, kitap okuyun ve videoları takip ederek kendiniz de ekstra soru bankalarından soru çözerek çocuklar kendimizi zinde tutmaya çalışalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar.